Kontrol altında, herhangi bir firari söz konusu değil. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Anlaşıldı.
Yeni yılın ilk başlangıcı. Öncelikle buradan e, tüm Türkiye'ye e, mutlu yıllar diliyorum. E, tüm dileklerin gerçekleşmesi e, umuduyla. Gayet güzel bir hava İstanbul'da şu anda. E, soğuk vursa da güneş içimizi ısıtıyor. E, İnsanlar e, mutlu, huzurlu görünüyor buradan. Çok güzel vakit geçiriyorum. Buradan buraya zaten Mersin'den geldim. E, sevdiğim bir insanın yanına, ailesiyle tanışmaya. Gayet e, mutlu, huzurluyum. İstanbul e, tahmin ettiğimden çok daha sıcak durumda şu anda. Bu kadar.
Yani normalde önceki günler bayağı soğuktu ama bugün gerçekten güneş e, iyice iz- işimizi ısıttı. O yüzden sahilde arkadaşımla beraber gezmeye karar verdik. Yani sahil şu an çok güzel. Yani çoğu insanlar da geziyor. E, bizim için e, güzel bir gün oldu. E, ücretsiz taşıma da var zaten, aynı şekilde değerlendiriyoruz bugünü.
Havanın sıcak olmasından dolayı tabii ki e, arkadaşımla çıktık bu arada. Buluştuk. Uzun uzun süredir görüşmediğim arkadaşımla. Havanın güzel olması bizi daha bir enerjik yaptı. Tam kış mevsiminde böyle bir havanın olması iklimsel olarak kötü ama bizim açımızdan iyi oldu. Keyifli bir zaman geçiriyoruz Bakırköy sahilde.
Annem nerede?